Bugün T R T repertuarına yeni alınan son şarkılarımdan bir Nihavent'le başlayalım.
Hı hı.
Sözler Fatoş Koçarslan, son bestelerimden biri. Dönüşü olmayan çıkmaz yoldayım.
Dönüşü olmayan çıkmaz yoldayım. Talihi kedere çevirdi zaman. Yılları harcadım artık sondayım. Vuslatı hasrete çevirdi zaman. Allah'ım, Allah'ım, nereye varır bu konu? Elbette vardı ki her şeyin sonu. Paylaştık felekle artık son kozu. Vuslatı hasrete çevirdi zaman. Gökteki bulutlar gibi doluyum, hüsranı yaşamış vallah kuluyum. Nedensiz ağlarım, hüzün yoluyum. Vuslatı hasrete çevirdi zaman. Allah'ım, Allah'ım, nereye varır bu konu? Elbette Vardı ki her şeyin sonu. Paylaştık felekle artık son pozu. Vuslatı hasrete çevirdi zaman. Vuslatı hasrete çevirdi zaman.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.